Game of Thrones Kingsroad oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda sizler için sizlerin hesabını inceleyeceğim abi. Dünkü canlı yayında söylemiştiniz. Ben de top, e, kanalımızın toplu kısmında bir başlık açtım. Siz de karakter isimlerinizi o boş, e, başlığın altına yazdınız. on tane yorum gelmiş. Onun ilerlesek daha iyi olur abi. Hem video uzamaz hem de kısa kısa herkesin hesabına bakmış olurum. Eğer ki siz de kendi hesabınızı inceletmek istiyorsanız aynı başlığın altına yazabilirsiniz. Şöyle ben size başlığı göstereyim dostlar. Kanalımızda toplu kısmına girdiğinizde karakter isimlerinizi yazın diye bir başlık açtım ben. Altına on tane yorum gelmiş. Siz de yorum kısmına kendi karakterinizin adını yazarsanız dediğim gibi inceleyebiliriz dostlar. İlk karakterle başlayalım. Avukat Serhat Yurtseven, herhalde avukattır o. Kaiser Turka. Hemen bakalım abi. Arkadaşlar kısmına girdik. Ara bölümüne geldik. Yapıştırma yerine geldik. Şöyle tıklayalım. Ayrıntılardan bakalım. Öncelikle şunu belirteyim abi. Ben oyunun gurmesi değilim. Oyunun yapımcısı da değilim. Sadece edindiğim bilgilerden yola çıkaraktan karakterleri inceleyeceğim. İkinci olarak da şövalye ve paralı askeri oynamadığım için özellikle silahlardaki bonuslar hakkında bilgi veremeyeceğim. Şunu biliyorum kabaca. Şövalyede ateş olayı daha iyi. Paralı askerde deprem deprem o olaylar daha iyi diye biliyorum ben. Buradan bakalım abi. İlk aktif beceri hasarını almış. Güzel. Kolye bazlı istatistiğin artışı. Kolye bazlı. Kolyede ne vardı? Oo, bayağı sağlam bir karakter abi. Zaten yüz altmış bir. Kritik vuruş hasarı on saniye boyunca iki saniyede bir yüzde altı artar. Yani şu on numara bir kolye abi bak. Aktif beceri hasarı artışı. Kritik vuruş, kritik vuruş, kritik vuruş, saldırı gücü. on numara yani. Tamam, kritik vuruş, savunma artışı. Savunma, savunma. Zaten küpeler savunmaya odaklı bir e, şey, ekipman. Aktif beceri hasarı güzel. Durma etkisinin kısaltılması güzel. Savunma artışı S P vermiş. S P iyi, ortalaması iyi. S P artış oranı bence gayet iyi bir kolye abi bu da. Yüzük kritik vuruş dört. Aktif beceri hasarı, hasar artış oranı, saldırı gücü artış oranı. Bu da güzel. Vuruş kombinasyonu, saldırı gücü, saldırı gücü, kritik vuruş. Bence ekipmanlar on numara abi. dört yüz sekseni almış buradan, güzel. Silah indirme dört. yirmi saniye boyunca yüzde yedi buçuk, on yedi buçuk. Yanan düşmanlara karşı da yine ekstra olarak da yüzde on yedi buçuk hasar veriyor abi. Burada saldırı gücünü almış. Abi bence gayet silah indirme almış. Moral artışı artı bir almış. Abi bence gayet güzel bir şey abi. Karakter. Kesme becerisini artı bir almış. Bence gayet iyi abi. on üzerinden on. <laughs> Yani böyle bir puanlama yapmak gerekirse üzerinde konuşacak bir şey yok yani. Geçelim Sivas'ta Sivas'ta abi. <laughs> Ya Sivas'ın karakterine de konuşmaya gerek yok da yine de bakalım. Buradan çıkartabilirsek. Ne dedi?
Demek ki arkadaşın kalıntılarına bakmadık. Mavi kalıntı gördüm. Mavi kalıntı sadece solucan yolunda falan işe yarıyor. Büyük ihtimalle o solucan yolu yapıyordur şu anda. O yüzden üzerinde gözüküyordur. Sivas'ın zırhı neymiş lan bu? Fırtına toprakları giysi. on numaraymış ha. Şövalyeye yakışmış yani. Vuruş kombinasyonu yani aktif beceri hasarı olsa daha iyidir ama onu düşürmek bayağı zor. Sivas'ta düşüremedi zaten. Şu ikisi yine karanlık kız kardeş mi? Aynen. Şövalyenin kalıntısı abi. Küpe bazlı artış yine saldırıya uğradığında altı birim hiddet. Kolye vuruş kombinasyonu artışı, kritik vuruş, hiddet tüketimi düşüyor oranı, hiddet tüketimi, saldırı gücü. Yani bir önceki hesabın bonusları daha iyiydi abi burada. Sivas'ta full vuruş kombinasyonuna gitmiş. Savuşturma, kritik direnç, topaz almış burada, güzel. Savunma S P vermiş. Aktif beceri hasarı bak. Ben de şu ay taşını yükseltmeye çalışıyorum kolyede. Saldırı gücü, guard düşürme, sonrasında hiddet. Güzel bonuslar abi. Kritik. Bak birinde aktif beceri, birinde kritiği iyi basmış. Sivas'ta denk getirmiş. Saldırı gücü yüzde üç güzel vermiş. Burada otuz vermiş. Vuruş kombinasyonu hiddet kazanımı güzel. Hasar artış oranı güzel. Sivaslı'nın ekipmanları da on numara abi. Yine burada ateşli darbe dört almış. Az önce bakmıştık ya. Saldırı gücü artışı, delici güç. Güzel abi. Burada artıları almış. Burada yine artıyı almış. on saniye boyunca birikimi bir kanama etkisine yol açar ve zaman içindeki birikim başına saldırı gücü üzerinde yüzde kırk hasar verir. Ya vurduğunuz e, canavarın sağlık barının üzerinde bir tane böyle kırmızı şey çıkıyor, ikon çıkıyor. üç, dört, beş değil sekize kadar gidiyor. on sekize çıkartıp da vurursanız yüzde kırk, ya beşte falan da oluyor da. Burada yine artı almış. Baksana abi. Yine alevlendirmeyi artı almış. Kritik vuruş direnci, kritik vuruş hasar düşüyor oranı. Güzel abi. Sivas'ın karakteri de güzel. on üzerinden on bence. Bir sonrakine geçeyim abi. Kim? Deiro. Adam <laughs> random bir şekilde yazmış. Sonra dışında değiştirmek için uğraşıyor karakterin ismini. Değişiyor mu tam emin değilim, onu bilmiyorum. Assassin. Şimdi abi balta güzel. Ama burada kırk kılıç almış. Büyük ihtimalle yakut falan düşmedi. Olsun, kırk kılıç da iyidir. Seviyesinde anca yükseltmiş zaten. Belki de bu seviyede bir şey. Burada aktif beceri hasarını almış. Yine kritik vuruş artış oranı yüzde yirmi güzel tutturmuş. Turuncu da düşmediği için buna abanmış abi. Güzel bence. Büyük ihtimal artı basmıyor. Yani cilalama yapmıyor. Turuncu düşer diye. Şey, şeyini harcamak istemiyor Deiro. Kolyesi iyi değil. Deiro kolyen iyi değil. Hiddet tüketimi düşüş oranı. Hmm. Kritik vermiş. Aktif beceri hasar artışı. Büyük ihtimal bonusları iyi diye tutuyor elinde. Savunma, savunma, savunma. Dur. Topaz güzel. Burada mesela Topaz'la Aytaş kolye olsa daha iyiydi abi. Şey, yüzük. Bonusları iyi. Tamam. Menzilli. Şu menzilli olmasa daha iyi olurmuş da. İdare eder abi. Tamam. İyi denk getirmiş. Hem de iki yüz yetmişle. on numara abi bonus.
Üstünlük. Ya bunu artık turuncu basabilir. Eğer denk gelirse abi. Çünkü turuncu da alırsa saldırı gücü etkisi veriyor. Çünkü herhangi bir iyi bir bonusu yok. Bu çöp abi bence. Bu da herhalde yüz otuz altı olduğu için mavi kullanıyor. Çünkü bonuslar bence hmm, dört yıkım etkisi, kritik vuruş, hasar. Yani yine bonuslar iyi değil abi. Tamam, dövülen. Durum etkisi, süresi, kısaltma oranı, kritik vuruş, hasar. Mesela artı iki dövülen. Hmm, get, dönü tekme getirmiş. Dönü tekme güzel ya. Çift vuruyor. Tamam abi. Ya bonusların bazıları çok zayıf abi. Şu, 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 Deyra. Şuna büyük ihtimal turuncu için basmıyorum. Cilalamıyorum. Onun dışında şu Topaz'da Sivas'ın yaptığı gibi ay taşı olursa ama nasıl denk getireceksin işte, denk gelmiyor. İyi yani abi. on üzerinden vereyim ki ya. Abi ben kimim ki on üzerinden vereceğim ki? Ben kendi hesabım ne ki? Vermeyeyim. Baktıklarımı şöyle beğeneyim ben. Ki bir sonraki yazımlar olursa. Ghost Rider Rider mı? Ghost Rider değil miydi o ya? Assassin. Şimdi abi bir kere kalıpların seviyesi çok düşük. Bir. İkincisi şu üstteki ikonlar var bak. Ben şöyle kendimi biraz üste alayım. Şöyle. Heh. Bak üstte ikonlar var. Böyle yaprağa benzer ikon. İkisi de aynıysa ikisinin basma itemi de aynıdır. Bunları basmak çok zor, zordur abi. Öyle, öyle bir şey yapıyorsanız önce aktif olanı basın. Mesela çift balta geldiyse veya turuncu elinizde ne varsa ilk onu basın abi. Sonra bunu basın. Veya bunu değiştirin. Pasifi değiştirin. Çünkü ikisi aynıysa basmak zor olur. Zaten seviyelere bak çok düşük abi. Kalıntının seviyesi çok düşük. Tılsıma aktif beceri hasarı gelmiş. Turuncu veya mor gelmemiş abi. Olsun. Yapacak bir şey yok. Bu geldiyse. Elde olanın en iyisini basmış abi. Kolye olarak aktif beceri hasarı artışı veya kritik olsa daha iyi olur abi. Bence. Kullanımızı, kullanımızı elebaşlarına. Yani bonuslar çok iyi değil abi şunlar. Hiddet artış oranı falan var da. Yani saldırı hasar orada gitse daha iyiydi. Afallatma. Zaten turuncu düşürememiş herhalde büyük ihtimalle. Mordan gitmiş. yüz on iki K. S P yenileme iyi. Durum etkisi kısaltma iyi. Bu durum etkisi dediği şey abi. Şu örnek veriyorum bir skill'i vurdum. Onun bir dolma süresi var ya. Onu kısaltıyor diye biliyorum ben. Savunma artış oranı güzel. Şu sarıları iyi denk getirmiş. beş bak mesela abi. Tam iyi denk getirmiş. Afallatması hasarı artış oranı. Yani yüzde iki denk gelmiyor abi. Bunlar daha şey olsa daha iyi olur böyle. yedi yüz. Bir an önce turuncuya geçmek lazım abi. Bol bol her gün girip Nebulax. Her gün şey yenileniyor. Ee, mücevher bastığımız yerdeki satın alma öğeleri var ya. Onlar her gün yenileniyor. Özellikle şunu göstereyim ben. Her gün girip abi satın alma kısmına girip şu ikisini satın alın. Şunları üretimden üretebiliyoruz biz. Ben üretiyorum yani. Veya ticaretten. Şunlar da zaten bayağı birikti. Eğer ki alabiliyorsan hepsini satın al. Alamıyorsan bu ikisini satın al. Sürekli olarak mücevher basıp mücevhercinin seviyesini yükseltmen lazım. Seviyesini yükselttikten sonra Bak şurada gösteriyor mesela. Benimki dokuzdaymış. Burada işte dokuzuncu seviyede neler yapman gerektiğini gösteriyor. Efsanevi çıkartabiliyormuşum mesela ben. yediden başlıyordu. sekizde mi? Aynen. sekizinci seviyeye gelirsen artık basarken sarı item de basabiliyorsun. Ki kırk yedi taneye basarsam kesin bir tane sarı veriyor abi. Çünkü mücevher önemli. Kalıntıların dediğim gibi seviyesi çok düşük. Oo, bu olmamış abi. Bu dursun. Sarılar çıktıkça basarsın. Bir de ben setlere falan bakmadım da bak mesela senin setler çok karışık abi. Hepsinde aynı olması lazım ki set bonusu alabilesin. Bunlardan olmaz. Bu şampiyon veya işte neyse bence şampiyon kas. Şampiyon e, ekipmanı biriktir abi. Bu olmaz. Bak alim var. Şu neydi, parçalayıcı mı? Gözcü var. Vahşi var. Alim var. Alim var. Parçalayıcı var. Oo. Set bonusu alamazsın buradan. İkinci olarak da tamamen boş. Ya turuncu olması önemli değil. Sen burada mavi kullan ama bonuslu kullan abi. Ekipman basarken on tane maviyi bas. İşte gücüne göre büyük ihtimal sen beş kullanırsın. beşinci seviye. Yani kullanırsın. on tane şey bas abi. Şuradan göstereyim. Demirciye girdin. İmalat dedin abi. Buradan seçtin işte. Mesela efsanevi çıkartalım. Nadir. beşinci kademe şampiyon. Seçtim. Bıçak on tane üret, üretmen lazım abi. Çift sayı üreteceksin. on, sekiz, altı. Sonrasında basacaksın abi. Ben senin için bastım şu anda. Bastık abi. Bunu yapman lazım. Mavi de olsa yapman lazım. Turuncu önemli değil. Yeniden kısmına geleceksin abi. Buradan bakacaksın. Şuradaki yüz otuz ya. yüz yetmişe yakın hangisi varsa mesela yüz elli var. yüz elli var. yüz otuz. yüz elli. Tam yüz elliyi seçtik. yüz otuzdan birini bunun üzerine basacağız abi. Bastık. Bak döne tekme becerisine artı iki kafa kırma. Yani bu bonusları getirmen lazım senin. Mavi de olsa. Ki morda yapman lazım. Artık çünkü yüz K'ya geçmişim. Hadi mor yapamıyorsun. Öncelikle bu işte kesip biçme artıdır, döne tekme artıdır. Onları, bonusları getirmen lazım abi. Çünkü o şekilde boş ekipmanı kullanma bence. Ne bulaks. Mesela bu da boş bak. Bomboş abi. Bunları bekletmemen lazım. Zehre getirmişim bir tane. S P artış oranı. Geri çekilme. Ya senin... Oho. Dördüncü seviye. yüz on iki kalsın ya. Abi ne yapıyorsun sen? Ne bulaks? <laughs> Baksana abi. Hiç işe yarar bonus yok. Sadece bir tane zehir var, o da yani. Bence sen bir an önce şu kalıntıları değiştir. İşte çift balta varsa çift baltayı veya başka bir turuncu varsa, çünkü şu hmm, ya basic bir assassin şeysi değil, kalıntısı değil. İkisini değiştir. Farklı itemlerle bas. Basma itemleriyle. <coughs> Elinde ne var bilmediğim için konuşuyorum. Şunları da yapabiliyorsan mor. Yapamıyorsan mavi, hep şampiyon yap abi. İkinci sette işte vahşi mi yaparsın? Alim mi yaparsın? O sana kalmış. Bir an önce değişmen lazım abi.
Çünkü Edgar'a falan zor yani bunlar. Edgar'ı falan kesmek. Bilmiyorum hangi neredesin de İrdon'u kestiğini bilmiyorum. Beğenirim abi. Pemi. Sürreal Reis. Sürreal Reis'in hesabında konuşmak olmaz şimdi ya. R'yi Y'yi almadık mı biz? Baksana abi. Bunun üzerine konuşulur mu? <laughs> Çift baltayla e, Andal Tuni'yi tam paralı asker kalıntısı bunlar. Andal'ın biraz seviyesi düşük herhalde. Yeni yeni basıyor. Aktif beceri hasarını on getirmiş. Baktı sarı gelmiyor. Basmış abi sekizinci seviyeye kadar. Setler zaten hep alim. Yani hepsi de aynı set bak. En az beş tane olması lazım. Set bonus almak için. Topaz almış. Güzel. Bonuslar bayağı iyi abi. Aytaş almış yine güzel. E, aktif beceri hasarını altı veriyor. Ya aktif beceri hasarı ne diye soracak olursanız örnek veriyorum. Assassin'de örnek vereceğim. Kesip biçmede vuruyor ya. Vurduğunda yüzde altı daha fazla vuruyor. Aktif beceriler onlar. Düz vuruş değil de. Kritik vuruş altı topazda yine altı getirmiş abi. Güzel. Şuna zaten savunmayla alakalı olduğu için. Bak topaz gelmiş yine. Güzel abi yüzde altı. Hızlı saldırı, vuruş kombinasyonu hasar artışı, vuruş kombinasyonu hasar artışı. Sinsi saldırı pek gitmemiş abi. Bonusları hep yüzde altı bak abi. Güzel denk getirmiş. Burada elebaşı olmasa daha iyi olurmuş mesela. Ne veriyormuş? Hafif saldırı hızını yüz sekiz saniye boyunca. Orada bir kodsal hata var. Eksik bilmem ne diyor. Aktif beceri, beceri hasar artışı kırk altı mesela bak. Hasar artışı altı, yüzde altı. Depreme şok etkisi yine deprem demiştik şeye. Paralı askere. beş defa saldırı gücü üzerinden yüzde otuz üç hasar vermeni sağlayacak bir şok dalgası neden olur. Kritik vuruş oranı. Sinsi yine gitmemiş buraya. <laughs> Diğer ikisini kilitleyip onu değiştirmek lazım abi. Denk geldikçe. Fırıldak yine dönerek vuruyor herhalde. Yine kritikleri almış. Depreme şok etkisi güzel. Silahlandırma becerisine artı bir vermiş. Onu bilmiyorum kullanıyor mu Alevi şey paralı asker de. Feminin hesabı da bayağı şakşaklı yani abi, güzel bir. Baksana. <laughs> Sadist teyze. Femi'yi de beğenelim abi. Süryal Reis. Degeni Reis. Abi ben sizin hesabınızda konuşmaktan utanıyorum ya. Sizin hesaplarınız çünkü çok çok iyi. Ama video içeriği çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Lan lan. Degeni otuz altı diyor. otuz altı değildik ya. otuz altı mıydın sen? Şu anda ya bununla oynuyor. Bu hesabıyla. Tam bilmiyorum valla. Kalıntılar. Kalıntılar biraz... Ya Degen'in hesabı şövalye büyük ihtimalle. Paralı askere bunları geçirmiş abi. Şu kötü olmuş. Karnı kız kardeş. Çünkü, çünkü bunu yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz yaptıktan sonra şu basma yerini full basma itemi biriktirip bir anda bastığınızda yüzde yüzde yirmi beş oluyor. Ama doksan dokuzdan bir tık yüz olursa yüzden sonrasını basamıyorsunuz. yüz barajını tek basmada geçmeniz lazım. yüzde on mesela.
Aktif beceri hasarı güzel abi. Güzel denk getirmiş. Gazap. Kullanımımızı yüzde on bir. İsabetli saldırı gerçekleştiğinde bir saniye boyunca kritik vuruş hasarı yüzde on beş. yüzde on iki. Bak güzel bir bonus. Ay taşını almış. yüzde altı abi. Kolyede savunma. Kolyenin şeyleri çok iyi değil gibi ya. Hiddet kazanımı. Bekleme süresi düşüyor. Ya bir tık. S P S P savunma. Afalatma. Ya küpelerde hı hı. Bence degeni. Vuruş kombinasyonu altı. Bence küpeler bir tık kötü gibi. Demek ki küpe şey mesela yüzükler daha iyiydi. yüzde altı alıyorduk ama aktif beceri saldırı kritik. Sinsi bozmuş. Ay taşı güzel. Saldırı açısı. Sinsi yine bozmuş. Kritik. Hasar artış oranı. Büyük ihtimal yanlış hesabı inceleyeyim abi şu anda. Degenin hesabı bu değildi çünkü. Çünkü baltaya falan baksana. Boş bak. Hepsi de boş. Keşke Assassin veya Şövalye, Şövalyedir büyük ihtimalle onun hesabı. Geçseydi. Baksaydık abi. Çünkü boş bak. Denk getirip basmış sadece. Yapacak bir şey yok Degeni. Bir sonraki hesap incelemesinde inceleyek. Aslı hesabını ben bir canlı yayında şurada burada bahsederim. Şu saatte inceleyeceğim diye. Aslı hesabına geçersin. Oradan bakarız. Berkay Kırmacı New Update. Undead pardon. No Undead'miş ya. Assassin. <laughs> Saçla uyumlu olmuş şey. Abi şeyin seviyeleri çok düşük. Yine kalıntıların seviyesi. Balta güzel ama kırık kılıç mı? Aynen. Büyük ihtimal yakut falan düşmediği için o şekilde gitmiş. Bunları bir an yükseltmek lazım abi. Tılsım yok. yüz otuz K olması lazım tılsım için. Güzel. Topaz kolyeyi güzel düşürmüş ve bonusları da gayet iyi abi. yedi, üç. Kolye güzel. Artık yavaş yavaş basmak lazım abi. Demin ki dediğim gibi sürekli e, mücevher basma yerinden satın alıp sürekli basmak lazım abi. Onları da şuna artı basmak lazım. E, turuncu çıkmazsa mor ve mavileri. Kritik vuruş, saldırı hiddet kazanımı, kritik vuruş. Yani mora göre gayet iyi abi. Mor şey küpeye göre. Yakut kolye yüzde altı S P yenileme artışı. Burada yine diğer kolyeler gibi olsaydı yüzde altı mesela topaz, aytaş şudur budur daha iyi olurdu abi. Elebaşı, elebaşı. Şu bonusları mesela elebaşına göre değil de elebaşı boss olmuyor abi. Ana boss olmuyor. Bu aradaki şeyler oluyor ya. Normal düşmanlardan daha güçlü olanlar var ya. Ee, mesela baltayı yaktığında normal düşmanlar sersemliyor. Onlar sersemlemiyor. Ama boss da değil. Onlar oluyor. Ya genel bir spesifik bir şeye odaklanmaktansa genele odaklanan bir bonus olsa daha iyi olur abi. Yani yüzük güzel değil. Demek ki güzel, yani bu da güzel değil mesela. İki yüzük de gayet kötü abi. Deminkilerden zaten anlamışsınız de, siz niye kötü dediğimi. Abi bunları az önce de bahsettiğim gibi turuncu artısız kullanmaktansa artılı mor veya mavi kullanmak bence daha iyi. Buraya lan. Mesela bak.
İkinci set inşallah şampiyondur. Şampiyon olması şart abi ikinci setin. Asasinde. Ve beş kullanıyorsan beş kullanıyorum. dörtleri var, üçleri var abi. Ve artısı. Ekipmanlar baya kötü. Novandet. Baya kötü yani. Baksana abi. Hiçbir artı yok. Bir de seviyeleri üç var, dört var, beş var. Bilmiyorum. Bunlar hemen beşlemek lazım. Sürekli vahşi hayvandır, şudur budur dönüp. Ve artılamak lazım abi sürekli. Sen büyük ihtimal şeye gelemedin herhalde. Ee, fırtına topraklarına gelemedin büyük ihtimalle. doksan beş K'da geliyor muydu? Tam hatırlamıyorum. Çünkü orada beşinci seviyeler düşüyor artık. Genel olarak öyle abi. Eksiklerini fazlalarını elinden geldiğince söyledim ben. Samet Bayraktar. Sem elli iki elli iki. elli iki Niğde miydi ya? yirmi sekizinci güne yine Assassin. Allah Allah, şeye göre enerji bayağı iyi abi. Level'ına göre. Kanıtlı Yakut'u düşürmüş, güzel abi. Burada çift balta geldi mi bilmiyorum. Şu pek iş yapmıyor ya. Hmm. Assassin'e dediğim gibi temel bir kalıntı değil. Sadece solcan yanında şurada burada iyi iş yapar. Eğer ki çift balta gelmeden şunu basman lazım. Çünkü çift balta ile ikisinin basma itemleri aynı. Bunu aban gitsin abi. Yakut'a. Yakut on numara bir Assassin kalıntısı. Onun dışında aktif beceri hasarı güzel. Kritik vuruş oranı güzel. Buna cilalıktan sonra mı ikinci şeyler geliyordu? Bonuslar. Öyle diye hatırlıyorum, tam emin değilim. Burada altılı dört değil de altılı getiren kolye olsa daha iyi olur. Tabii düşmüyor. Anlıyorum abi. Delici vuruş, şiddet kazanımı, vuruş kombinasyonu. Bonuslar iyi. Ortanın üstü yani iyi. Kritik vuruş. Bak mesela şu bahsettiğim şu altı. yüzde altılı olanları getirmek lazım. Neydi bu? Küpe. Savunma odaklı. Orta bonus abi. Topazı iyi getirmişsin bak. Güzel. Bunun bonus, bonuslar da güzel abi. Bonuslar güzel ama yanlış bir ekipmana gelmiş abi. <laughs> on numara bonus gelmiş bak mesela. Ama yanlış ekipmana gelmiş. Bu güzel. Yine halim. Ekipmanlar yine kötü abi. yüz on iki K'ya göre. yüz on iki K'da sen şeyde kalıntılar mı kastın abi? yirmi sekizde yüz on iki K. Büyük ihtimal arka plandaki diğer pasif, yani kullanılmayan ekip, e, kalıntıları basmıştır. Ekipmanlar çok kötü ya. Ya bu ekipmanla Edgar'a falan girilmez. Ben diyeyim yani. Ekipmanları bir an önce beş yapıp bonuslu bonuslu bir şey yapmak lazım. Hasar vuramazsın yani hiç. Beğenelim. Mahmut Genç. Nihilist gibi bir karakter ismi var. Nihilizm neydi ya? Yine Assassin. <laughs> Bak dediğim olay buydu. Şimdi e, neydi arkadaşın ismi? Mahmut. Mahmut bunu ne yaparsa yapsın yüzden yukarıya çıkartamaz abi artık. Yüzde kalmış, kalmış bu. Yani yüzde yüz yirmi beş yaparsan aldığın bonuslar daha iyi oluyor ama yapamaz. Çünkü yüzde yüz olmuş bu. Bu da aynı öyle. Kırık kılıç mı? Aynen. Şimdi Mahmut'un sürekli diğer kalıntılarda önce mavilerden saldırı gücü falan verenler var ya. Sonra morları, sonra turuncuları fullleme, fullleyip gitmesi lazım abi. Ki genel bonuslarını saldırı gücü bonusu olsun, kritik vuruş bonusu olsun artırması için. Vuruş kombinasyonu artışı bende aynısı çıktı. Dediğim gibi aktif beceri düşürmeye çalış-, çalışın diyeceğim de nasıl düşüreceğim? Haftada iki tane geliyor.
Kolye vuruş kombinasyonu altı. Kritik vuruş, saldırı gücü, vuruş kombinasyonu artışı. Kolyesi güzelmiş abi. Tamam, altı gelmiş yine. Yani güzel. Savaştırma. Bu da güzel abi. Güzel. Mücevherleri güzelmiş abi Mahmut'un. Burada elebaşı olmasa daha iyiydi de. Yapacak bir şey yok abi. Şu da altı olsaydı daha iyiydi. Topaz mesela. Diğeri neydi? Topaz mıydı? Aynen. Bu Aytaş olsa daha iyi olur abi bence. Güzel. Güzel bir ekipman abi bak. dört yüz seksende almış. En üst seviyeden almış. Artı üç veriyor buna. Hasar artış oranı güzel. Bence gayet iyi abi. Pusu artı getirmiş. Güzel. Şu biraz yüksek olsa daha iyi olur da mecbur denk getirememiş. Delici güç. Kesip biçmeyi artı getirmiş. Hem de mora. on numara abi. Bunu kilitleyip şunları da açmak lazım. Veya değiştirmek lazım. Kesip biçmeyi yine istifade getirmiş. Mor bir ekipmanda. Kaan Ömray'a abone olmuş. Hoş gelmiş. Yine savunmayı en üst seviyeden yakalamış. Savunma yüz. Yine on numara abi. Yine üst seviyeden getirmiş. Kesip biçmeyi artı iki üstünlük. Bayağı iyi yani. Mahmut'un Mahmut'tu değil mi? Aynen. Mahmut'un ekipmanlar olsun, mücevherler olsun. Bence bayağı iyi abi. Sadece kalıntıda biraz toslamış. <laughs> O kadar abi. Mesela Yakut getirip onu yüzde yirmi beş yaparsa on numara olur. Şunu da keşke kaçırmasaydı. Öyle abi. Mahmut'un hesabı da Mahmut'a beğenimizi atalım abi. Son karakterimiz ismi Samuel. Codex yazmış abi. Hemen tıklayalım. Bakalım. Nihil. Oo. Kalıntılar bayağı düşük. Bir. Ben Codex'e sürekli söylüyorum abi. <laughs> Şu ikisine bak mesela, ikisi de aynı. Bunları yükseltmek zaten gördüğünüz gibi seviyeleri bayağı düşük. yüzde yüz yirmi sekiz, yüzde yüz yirmi yedi. İkisini de eşit götürüyor. Bunları yükseltmek oo bayağı sürer yani. Çünkü ikisini de aynı basma ekipmanı gidiyor. Zor yükseltir. En azından şunu yükseltip sonra bunu yükseltmesi lazım. Yine tıls, tılsım düşmemiş abi. Elinde olanın en iyisini yapmaya çalışmış. Güzel. Aytaç kolye güzel abi. Aktif beceri hasarı altı. Saldırı gücü, saldırı gücü. Elebaşı bozmuş biraz. Yine aktif beceri hasarı abi. Güzel şey de güzel. Bonuslar da güzel. Küpeye göre. Topaz almış. Güzel. Güzel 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 güzel. Mücevherleri iyi abi. Sadece yüzükleri turuncu yaparsa on numara olur abi. Yüzüklerin bonusları da güzel. İyi yakalamış en üst seviyeden. Saldırı gücü artış oranı, kritik vuruş oranı artışı. Ya güzel bir bıçak. Bunlara bir tane kesip biçme artı falan geçseydi var mı elinde bilmiyorum tam da. Daha iyi olurdu. Artı iki üstünlük. S P artış oranı. Güzel. Başlık da güzelmiş abi. Burada yavaş yavaş elde büyük ihtimalle daha iyi bir mor vardır. Ama turuncu düştüğü için bunu yavaş yavaş basıyor. Bonusları yok abi zaten. üç yaptıktan sonra bonus basacaktır. Yok. Eldiveni, ı-ı. Eldiveni boş abi. Zaten dördüncü seviye. Ayakkabı da güzel. Bu ayakkabıya bonus atması lazım abi. Çünkü bonusları kötü. Ayakkabısı çok güzelmiş ama bak. En üst seviyeden tutturmuş. Set bonuslarını alıyor. İyi abi. Şu olayı bir an önce düzeltmesi lazım. Yani aynı şeyi yapmayın. İkisi de aynı mesela. İki onda sahip. Dediğim olay şu. Eğer ki hala anlamayan varsa.
Kalıntıya girdiğimizde abi mesela aynı ikon. Gelişim dedim. Böyle beş altı tane sarımsı bir ikon. Şey, sabuna benzer bir şey. Buna da basıyoruz bunu artı olarak. <coughs> Pasife gelelim. Yine aynı çömleği gösterdim. Mesela karanlık kız kardeş. Tıkladım, gelişti dedim. Yine aynısı bak. Ya aynı şeyi iki kalıntıya da bastığı için birine basıyor birine kalmıyor. O yüzden gelişmesi çok zor oluyor abi. Bunu mesela şöyle bir şey yaparsa mesela çömlek değil de ne diyelim? Şu diyelim. Geliştirdim. Bunun ikonu farklı bak. Böyle tek parça pasta gibi bir şey. Şu üsttekileri hepsine basabiliyorsunuz ama bunları toplamak çok zor. Veya satın almanız gerekiyor. Dostlar on hesabı da inceledim. Siz yine eğer ki şeyde beğenirim kodeksi. Heh. Bu paylaşım altına veya açıklama kısmında da zaten ben bu buranın linkini koyarım. Kendi karakterinizin ismini yazarsanız arkadaşların yazdığı şekilde başka videolarda onar onar izle, yine inceleriz bu şekilde dostlar. Ben dediğim gibi şampiyon hmm, şövalyeyle paralı askeri tam bonus olarak bilmiyorum ama mücevher ve kalıntıları yine bildiğim derecede anlatabilirim sizlere. Assassin'de iyiyim abi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve de yararlı bulmuşsunuzdur. kırk dakikalık video mu olmuş ya? Vay be. Elimden geldiğince dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkındaki görüşlerimi yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Yani arkadaşların hesabını incelesek de genel olarak sizin kafanızda da bir şeyler canlanmıştır. İşte kalıntılar olaylarında, artılarda, bonuslarda, şunlarda, bunlarda, mücevherlerde ne yapmanız gerektiğini az çok anlamışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Mehmet Arı burada YouTube'da kral.